Ne güzel. Maviye bayılırım. Ve mavi pastayı yakaladım. Bu kadar. Ben de pembeyi seviyorum. Tıpkı kızlar gibi. Pastam da pembe. Çilekli. Vay canına, çok büyük renkli kekler. Neden bende siyah bir şey var? Umarım en azından lezzetli. Bunu biraz sonra öğreneceksin çünkü önce ben yemek istiyorum. Pastam jelibonlu gözlerle süslenmiş. Onlarla oynayabilirim. Sen oyun oynarken senden birkaç tane marmelat çalabiliriz. Ellerinizi çekin. Pastama dokunmaya kim izin verdi? Ve gözlerime sakın yapmayın. Tamam tamam ama bağırma. Ben kendimle gözlerimle başa çıkabilirim. Sanki ağzında kayboluyorlar. Ne hız ama. Evet, çünkü çok lezzetliler. Ne kadar olduğunu bile anlamıyorsunuz. Bakın. Sonuncusunun zamanı geldi. Bakın, sanki üçüncü gözüm varmış gibi. Ve gerçekten gerçek gibi, süper. Pekala, gözlerimi bitirdim, artık pasta zamanı. Ne kadar lezzetli bir krema. Onu bitirmem gerekiyor. Mary, bunu görüyor musun? Bitti, krema bitti. Mary bak ne yaptı. Korkunç değil. Çok güzel pasta. Siz kıskanıyorsunuz. Benim sıram geldi. Umarım pastamın rengi onun zevkine hiçbir şekilde zarar vermez. İçinden bir ses bana pastanın iğrenç olduğunu söylüyor. Ya uyduruyorsun. Pasta çok kötü de değil. Çok lezzetli ve doyurucu. Öyle mi? Ama neden siyah brokoli kaçırıyorsunuz? Çünkü onlardan nefret ediyorum. Bana lezzetli bir pasta bile yeter. Ne diyorsun? Aslında tabağında ne varsa yemelisin. O yüzden ağzını aç. Bunu yemelisin. Yemeyeceğim. Kendin mi istemiyorsun? Tamam, biz sana yardım edelim. Aç ağzını dedim. Şimdi seni besleyeceğim. Yemeyeceğim. Uçak geliyor, ağzını aç.
Ay, iğrenç. Brokoliden nefret ediyorum. Annen için iyi bir tanesini de. Bu çok kötü. Yerken konuşmayız. Aferin. Sonunda ben de yiyebilirim. Bir tane güzel bir fikrim var. Bu brokolilerin yüzünden intikamımı alacağım. Iy, çok kokuyor. Neden? Kokuyor mu? Nasıl kokmuyor? Sen ne yaptın? Neden? Vay canına. Yüzün artık çilekli. Ve krema içinde. Ne olmuş yani? Bu çok havalı. Ama artık kek kadar lezzetliyim. Gerçekten. Belki de bizi de onu atarsın içine.
I said get out!
Hayır. Daha iyisi onu kendim yerim. İşte burada. Tek yapmamız gereken şey beklemek. Vay canına, ne kadar eğlenceli bir şey. Nasıl çalıştığını anlamak kaldı. Her şeyi anladım. Bu basit bir sakız makinesi. Ve ben ona çok mutluyum. Bende de öyle. Ama gerçi makinem çok büyük. Tamam, zak makinesini sarılmaya çalışırken şeker almak için oynamaya çalışacağım. Yaşasın, şanslıyım. İlk defa oynuyorum ve zaten kazandım. Ama neden makine sadece bir sakız veriyor? Daha fazlasını istiyorum. Çok güzel. Muhtemelen birkaç kez oynamalıyım. Hey, aptal makine. Hiç çalışmıyor. Ne yapacağım artık? Sakızı nasıl bulacağım? Tabii ya, onu kırabilirim. Ve o zaman alacağım. Ya bu çekiç mi? Komik mi? O zaman buna ne diyeceksiniz? Al sana. Elveda makine. Merhaba sakız. Her şey mükemmel. Al bakalım. Her şey mükemmel. Çok güzeller. Bakın onlardan gerçek sakız çıkıyor. Vay canına. Susie'nin sakızları çok lezzetli görünüyor. Bu yüzden sakızlarımı makineden çabuk çıkarmak istiyorum. Gerçi bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bence bu çok zor.
Ya hiçbir şey bilmiyorsun. Bunu yavaşça yapmalısın ve dikkatlice. Bu kadar acele nereye ediyorsun? Yavaşça. Her şeker doğrudan deliğe düşmeli. İşte bu. Eşsiz Zak yine herkesi kurtardı. Bunun için ona bir ödül verilecek. Tüm bu sakızlar. Daha neler? Sensiz de biliyordum. Ver bana. Ve sana da bu. Vay canına, sakız yemenin ne kadar uygun bir yolu var. Ellerimi de kirletmedim, makineyle de uğraşmadım. Sadece sıradan bir zaka ihtiyacım var. Böyle mi teşekkür söylüyorsun? Tamam ama önümde bir sürü sakız var. Tek yapmam gereken makinenin içine para koymak. Vay canına. O kadar çok sakız düştü ki. Bana uzun süre için yeter bu sakız. Kızlar, herkesin sakızı vardı ama neden kimse balon şişirmeyi düşünmedi? Bilmiyoruz. Ama ben biliyorum çünkü kesinlikle bana kaybedeceksiniz. Bakın. Görünüşe göre balonun çok büyük. Şuna bak, Zak gidiyor. Tut onu. Zak, hayır nereye, dur. Yardım edin. Ay. Aa! Evet, çok komikti. Görünüşe göre astronotumuz dünyaya geri dönüyor. 5 dakika uçuş iyiydi. Zak, çok komiksin. Çengeli yine ama neyimize? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sanırım bu topların içinde bizi bekleyen lezzetli bir şey var. Önce ben olayım bari. Kontrol edelim.
Okay, here we go.
Bakalım. Vay canına. Bunlar sadece lezzetli şeyler değil. Skittles tatlıları. Süper. Bayağı çoklar. Muhteşem. Hepsini bir kere de almak istiyorum.
Lezzetli. Harika. Pekala Zak, şimdi sen olacaksın. Evet, topun üzerindeki yazıya göre içinde çikolatalı şurup bekliyor beni. Ben en iyisi waffle'la onu yemek. Bu yüzden hemen waffle değiştireceğim. Kahretsin, üzerime döküldü. Sanırım waffle'la biraz yanıldın. Sola koymalıydın. Çok komik. Neyin harika olduğunu biliyor musunuz? Şimdi üzerimde komik bir çikolata boyu olacak. Evet, çocuk gibi ya. Belki de bir kedi gibi. Bu hiç komik değil. Hadi ama çok sıkıcısınız. Ben iyisi waffle yerim. Peki ben ne yapacağım? Eğer topu dilersem Fanta üzerime dökülür. Sanırım bir toptan Fanta içebilirim. Sanki daha iyi olacak. Ve lezzetli aynı anda. Hey, siz neden ayağa kalktınız? Oturun, uzak durun. Aç gözlü. Keşke ona bir şekilde ders verebilseydik. Tabii ya, bir fikrim var. 1, 2, 3. Ne yaptın sen? Artık her yerim yapışkan. Ve ıslak. Bir dahaki sefere aç gözlü olmayacaksın. Sizin için çok basit bir görevim var. Omlet yapmak. Bundan daha zor bir şey yok mu? Kolay ya. Bu benim eserim olacak. Büyük anne, kes uyumayı. Challenge çoktan başladı. Omlet hazırlamalıyız. Yumurta mı? Teşekkürler torunum. Pekala, başlama zamanı. Mary, benim de yağ ihtiyacım var. Tabii, tereyağsız omlet ne? Neden dökülmüyor ya? Ne oldu ya? Aptal şişe. Ay, çok fazla yağ olamaz. Ted, şimdi bir yumurtayı almalısın ve tavaya kırman gerekiyor böyle. Her şey çok kolay. O evet, katılıyorum. Daha kolay bir şey olamaz. Kia! Kia!
Oops.
Neredeyse işe yaradı. Aferin çocuğum. Aptallar. Onları kesinlikle yenebilirim. Yemek yapmak kanımda var. Omlet yapmak çok kolay bu arada. Biraz daha eğlenceli bir şeyler yapacağım. Önce yumurta sarısını ve beyazını ayırmamız gerekiyor.
Sonra iyice köpük elde etmek için mutfak robotunu alacağım. Ve bir sürü köpük olacak. Bunu neden yapıyor? Hiç bilmiyorum. Tamamdır, harika çıkıyor. Şimdi sarısını iyice çalkalamam ve tavaya dökmem gerekiyor. Bakın ve öğrenin. Çok garip yumurta ya. Yumurtaları neden ayırdı? Çünkü omleti daha leziz bir şeye dönüştürmenin yolu budur. Yemeğimin ne kadar asil göründüğüne bakın. İnanılmaz resmen. Çok ama yumurtalarımı daha lezzetli hale getirmek için sade tuz ve biber yetecek. Ha, Ted, neyin var senin? Sıcak. Neden bu kadar tıslıyor? Neler oluyor? Yardım edin. Bu yumurta beni öldürmek istiyor. Belki de mesele şu ki ocağın ateşini kapatman zamanı gelmiştir. Her şey yanmış. Hiç de bile. Her şeyi böyle planlamıştım. Dahası zaten lezzetli omletimin tadını birkaç damla krem şantiyle kolayca süsleyebilirim. Harika değil mi? Benim de her şeyim hazır. Vay canına Mary, çok sıra dışı bir şey başardın. Buna dokunmak çok ilginç. Ellerini çek. Bu bir sanat eseri yani. Kate, şimdi seçim senin. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bu üzerine bembeyaz kremalı kara yumurta da ne? Onu kesemiyorum bile. Ama bu yumurta çok hoş ve iştah açıcı görünüyor. Sadece onu denemek kaldı. Aa evet, çok lezzetli. İstediğim tam da buydu. Acaba bu üçüncü yemek ne? Çok tuhaf görünüyor. Tadalım bakalım. Aslında tadı iyi. Ama yine de en sıradan ama yine de çok lezzetli omleti tercih ediyorum. Büyük anne sen kazandın. Seni seviyorum. Büyük anne kazandı. Büyük anne her şeyi yaptı.
Bu türde lezzetli bir burgerle beni memnun etmeniz gerekecek. Yine kolay bir şey. Ben onlardan hiçbir şey anlamıyorum. Burgerle bayılırım. Kendim yemesem iyi olur. Yemek yapma zamanı. Zafere hazırlanmanın zamanı geldi. Domates benim ya. Onu o kadar kolay alamayacaksın. Çünkü torunum için en sağlıklı bir burger yapacağım. Kesinlikle pirzolaya ihtiyacım olmayacak. Ne kadar zararlı olduğunu biliyor musunuz? Sizden daha zararlı değil. Asıl önemli olan sevgiyle pişirmek. O zaman sağlıklı burgerim sadece sağlıklı değil, aynı zamanda lezzetli olacak. Domates koyalım. Salatalık, soğan ve lahana ve hazır. İşte bunu anlıyorum. Sağlıklı beslenme. Sizin pisliğiniz gibi değil. Keçiler bile o kadar çok ot yemeye hazır değiller. Siz de bunu torununuza sunacaksınız. Pirzolasız burger olamaz ya. Bu en önemli şey. Ama aynı zamanda peynir ve sosu da unutmamalıyız. Müthiş. Ağzım sulandı bile. Aptal soğan. Hamburgere eklenmesini gerektiğini kim söyledi ki? Hadi ama hiçbir şey pişirmeyeceğim. Üzülme, çikolata yemelisin. Çikolata mı? Tabii ya, bu harika bir fikir. Neden daha da çikolatalı hale getirebilirsiniz zaman sıradan bu burgeri pişiriyorsunuz. Bu çok havalı çıkıyor. Sadece içine biraz daha çikolata koymamız gerekiyor. Harika, hiç görmediğiniz en havalı burger. Ve burgerin püf noktası bu iştah açıcı bir görünüm vermek için çikolatalı şurup. Harika. <gasps> Vay canına. Daha önce hiç çikolatalı burger görmedim. Bence çok lezzetli olacak. Çok heyecanlıyım. Bakalım sırada ne varmış. Bir dakika, pirzola nerede? Ben sizin için bir keçi miyim? Tadı çok sağlıklı. Bu burger beni mutlu etmedi.
Geriye üçüncü bir yarışmacı kaldı. Bu burger çok daha havalı görünüyor. Lezzetli. Doyurucu böyle yemeği için en iyisi. Ama hangi burgeri seçmeliyim? Tatlı mı, tatmin edici mi? Hayır, yine de tatlıdan daha çok sevdim. O daha orijinal. Oley, ben kazandım. Bu sefer ne pişireceğiz? Krep istiyorum. Uzun zamandır onları yemedim. Size göstereceğim harika krep neymiş. Sen bittin kızım. Ama onları nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Ne yapacağım? Pekala, hadi bakalım. Tek şansım diğerlerinin pişirdiğini kopyalamak. Görünüşe göre sütle başlamalıyız. Yumurta zamanı geldi. Şimdi unu eklemeli ve iyice çalkalanmalısı. Her ihtimale karşı söylüyorum, her şeyi unuttuysanız. Tatlım, ben büyük anneyim. Hiçbir şeyi unutmuyorum. Ve bu elektrik saçmalıklarınıza ihtiyacım yok. Peki ben ne yapacağım? Görünüşe göre çatalla yetinmem gerekecek. Hiçbir şeyden daha iyi yani. İğrenç bir sıvı çıktı. Ted, izle ve öğren. Büyük annenin krepleri en lezzetlisidir. Harika. Bence çok lezzetli olacak. Leziz, çıtır çıtır ve güzel kokulu. Mary, sen ne yapıyorsun? Kreplerin havalı görünmesini istiyorum. Eğer parlak olurlarsa çok daha keyifli olur. Sizi hayal kırıklığına uğratmaya için acele ediyorum. Büyük anneyi kaybettiniz. Ve eğer krepler sıra dışı bir şekilde sahipse ya ben bir dahiyim. Kate'in portresini yapacağım ben. %100 kazanacağım bununla. Kesin hoşuna gidecek. Ya ben ne yapacağım? Hiçbir şeyim hazır değil. Belki bu sıvıyı bir tavaya koyarsak her şey yoluna girer. Kate, baksana ne kadar güzel. Benim kreplerime tatsan iyi olur. Daha lezzetli. Of, bir şeyler yanıyor. Benim krepim ya.
Of, çok kötü kokuyor. Yanmış. Oy, ben de bitirdim. Tüm krepler harika görünüyor. Ama önce bu güzelliği denemek istiyorum. Görünüşe göre bu kız bana çok benziyor. Daha önce hiç kendi portremi bu krep üzerinde görmemiştim. Krepin tadı da inanılmaz ya. Nefis. Ve bu yanmış parça hiç iştah açıcı görünmüyor.
Not.
Sanırım onu denemeyeceğim bile. Üçüncü tabaktaki krepleri denemek kaldı. Enfes. Bunlar kesinlikle denediğim en lezzetli krepler. Büyük anne, yine sen kazandın. Harika. Yaşasın, biliyordum zaten. Torunum, aferin sana. Şimdi size göstereceğim. Yaşlılara saygı duymalısın.